Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tacul Arus, tasavvuf ve ahlak kitabı olan Tacul Arus, İbn Ataullah İskenderi'nin telifi hakikaten çok önemli bir kitap. Her dersimizde buna önem veriyoruz. Hacmi küçük ama mefhumu çok büyük olan bir kitap. Bu kitaptan otuz dördüncü dersimize geldik. otuz dördüncü dersimize geldik. Bir önceki dersimizde dünyayı fazla dert edinmenin, fazla hem etmenin eğer ibadete götürücü değilse, eğer Allah'ın rızasına götürücü değilse, eğer ahirete bir ziraat tarlası değilse, nefsimizi, hevamızı, şehvetimizi doyar şekilde olursa bir fayda vermeyeceğini, çok zarar verdiğini ifade etmiştik. Ve öyle ki kanaat sahibi olmamız gerektiğini, kanaat sahibi olduğumuz zaman da leysel gina ginel mal ve innemel gina ginen nefs. Yani malı veyahut da zenginliği efendim herhangi bir şey ifade etmez ama nefis zenginliği, kanaat zenginliği inşallah Teala bu daha çok fayda vereceğini ifade etmiştik. Ee, o nedenle bizim burada dikkatli, duyarlı bir şekilde hem dünyayı huzurlu yaşamamız hem de ahiretimizi elde edecek şekilde de dünyayı ne yapmamız gerekir? Dert edinmemiz gerekir. Rızkımız Allah'a aittir. Huve'r-razzak zul kuvvetil metin. O razzaktır, rızkınızı verendir ve çok güçlü bir kuvvete de, etkin bir kuvvete de sahiptir. Rızkınızı siz kendiniz elde edemezsiniz eğer o size veremezse. Eğer o size vermezse siz kendiniz onu elde edemezsiniz. Onun için bizim rızık telaşıyla, dünya telaşıyla ibadetlerimizi ihmal etme bizim zararımızadır.
Rızık telaşıyla, dünya telaşıyla ibadetlerimizi, kulluğumuzu efendim ihmal etmemiz bizim zararımızadır. Onun için otuz dördüncü dersimizdeki şey çok mükemmel bir başlıkla başlıyor. Kum ente bima yelzemuke min vazaifil ubudiyeti. Kum ente, sen kalk. Bima yelzemuke, sana gerekli olan şeyleri yapmaya. Neden? Neden dolayı yapman gerekli olan şeyleri yap? Ha, vazaifil ubudiyeti. Sen yaratılış maksadın, gayen neyse, dünyaya hangi maksatla gönderilmişsen sen onun bilincini taşı, o seni gönderen seni rızıklandırır. Sana hayat veren seni rızıklandırır. Peki insanın yaratılış gayesi nedir? Yani esas vazifesi nedir? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak kulluk etsinler diye yarattım. Demek ki buradaki bizim oluş maksadımız gerçek kulluğumuzu ifade etmektir. Ve bunun için de bir imtihandayız. Burada darul imtihandır. İmtihan dünyasıdır. Ve bundan dolayı da ayet-i kerimede halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Biz ölümü ve hayatı size sunduk ki sizi imtihan edelim. Liyebluvekum liyebtelikum. Yani sizi imtihan etsin. Eyyukum ahsenu amela. Hanginiz daha iyi amel edersiniz? Allah'ı kazanmada hanginiz? Burada maksat şudur. Yaptığınız dünya amelini de ona ait kabul eder misiniz, etmez misiniz? Mesela benim yaratıcım Allah'tır. Bak. Önce o güzelliği ona vermek. Haliki. Huve haliki. O beni yaratandır. Madem beni yarattı, beni dünyaya getirdi, o güzellikle beraber yerzukuni ve beni rızıklandırır. Min gayri havlin minni. Ve benim hiç elimde bir güç olmaksızın, bir kuvvet olmaksızın. Herkesin rızıklandırma tedricidir. Mal insanlara elinde emanettir. Emanetin sahibi ne kadar emanet verse ona aittir. Madem ki mal insana teslim edilen emanettir, sen emanet sahibine karışamazsın. Bana bu kadar vereceksin. Bana on lira değil yüz lira vereceksin. Ben yüz lirayı alacağım senden. Hayır. Emanet sahibi sana ne kadar vermişse o kadar senindir. O kadar senin elindedir. Ne gibi? Hayat gibi. Hayat da emanettir. Sana yirmi yıl veriyorum. Yok bana elli yıl ver. O sana ait değil. Sen buna müdahale edemezsin.
Bu sana ait değil. Sen kendi rızkının, kendi elindeki malın miktarı nedir, şekli nedir, ona karışamadığın gibi hayatında da sana verilen hayat payına, hayat miktarına karışamazsın. Biri bakarsın çok genç, biri bakarsın çok ihtiyar, biri bakarsın hasta, biri bakarsın yaşlı. Neticesinde mukadder olan ecel gelir. O zaman ecelle rızık aynıdır. Ecelle rızık aynıdır. Ecel ne kadar senin miktarınsa rızkın da senin o kadar miktarındır. İkisi de bilinmiyor. İkisi de bilinmiyor. Ecel ve rızık. Şimdi e, gelecek, o ifade de gelecek Allah'ın izniyle. Madem ki kalk sen dünyada yaşadığın müddetçe sana gerekli olan kulluğu yap. Yani o namaza söz verdiğin var ya, İyyâke na'budu, ya Rabbi sana kulluk ederiz. O vazifeni hakkıyla yap. Kul ol. Kul ol. Aa. Ve huve yekûmu bimâ iltezemehu. O kendisine düşeni yapar sana. Biraz önce dedik ki emanetin sahibi ne kadar sana emanet ederse o nedir? Hürdür burada. Biz karışamayız. Ve seni dünyada meydana getiren, yaradan sana rızkını da tayin etmiştir. Er-rızku maksum. Rızık kısımlandırılmıştır. Ki ayet-i kerimede bir daha tekrara gerek var, belki de bir önceki sohbetlerimizde çok ifade ettik. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yani yeryüzünde var olan ne kadar canlı varsa gördüğümüz, görmediğimiz, hissettiğimiz, hissetmediğimiz, mikroskopla dahi bazı canlılar var. Gözle göremiyoruz. Var olan o tüm canlıların rızkı kime aittir? Allah doğru bana aittir. Sonra karışamazsınız. Ve buna bir misal da getirmiştik Musa Aleyhisselam'dan. Onun için bizler burada bize düşen rızkımızın ve ecelimizin sebeplerini ne yapmaktır? Ortaya koymaktır. Rızkımız için evimize kesp, yani çalışıp da getireceğimize işe gireceğiz. Mihnet sahibi isek, meslek sahibi isek mesleğimize bağlanacağız ve rızkımızı elde etmeye çalışacağız. O rızkın bir kar topu gibi büyümesi gibi de var. Gittikçe büyür. Bir kar topu gibi de ne var? Erimesi var. Dağılması var. İkisine de hazır olacaksın. Rızık öyledir. Dünyadaki çalışma öyledir. Bir bakarsın bir kar topu şu kadarcık bir kar topunu yuvarlatırsın dağdan aşağı. Hakikaten aşağıya kadar da tam güzel gelir, onu iyi güzel bir kardan adam yaparsın. Veyahut da istediğin, arzu ettiğin ne varsa onu yaparsın.
Bir de bakarsın bir kayaya denk geldi, çarptı ona, paramparça oldu, dağıldı. Veyahut da güneş çıktı. Efendim eritti, bitirdi. Onun için biz burada rızkımızın ne olacağı telaşında değil, nasıl kazanacağı telaşında olacağız. Nasıl kazanacağız? Sahibi bize nasıl veriyor? Onun, onun telaşında olacağız. Ecelimiz de o şekilde. Ecelimizin ne zaman olacağı telaşında değil, ecelin olmaması için sebeplere, vasıtalara ne yapacağız? Bağlanacağız. Hastaysak doktora gideceğiz. Doktorumuza gideceğiz. Diyeceğiz ki ben hastayım. Bana öksürük ilacı ver. Yani burada bu bir sebep olabilir mi? O şifasına sebep olur. Hak ettiği efendim ömrü elde etmeye bir vesile olur. Ha, onun için bizler bu ikisinde vesilelerle esbaplar yürüyeceğiz. Ama vesileler ve esbapların neticesinde bunun kat'i sebebi olduğu olarak da kabul görmeyeceğiz. Bilmeyiz çünkü. Onun sahibi ne zaman alır bizden o emaneti bilemeyiz. Ne malı ne de canı. Ondan, ona dolayı evet. Hatta öyle ki diyor ki اَيَرْزُقُ الْجُعَلَ وَالْوَزَعَ وَبَنَاتِ وِرْدَانِ وَيَنْسَى اَنْ يَرْزُقَكَ. Yani gördüğümüz haşeratları diyor. O gördüğünüz efendim evdeki haşeratlar, doğadaki haşeratlar, bütün bunları biraz önceki ayet-i kerimede min dabbe ne kadar canlı varsa bütün bunları rızkını verir de seni mi unutur? Sana, sana mı rızkını vermeyecek? Neyin telaşındasın sen? Sen önemli olan kanaatini efendim ne yapacaksın? Ee, sağlamlaştıracaksın, akideni sağlamlaştıracaksın, inanacaksın. Bu. Evet, bütün bu noktada e, ayet-i kerime de aynı zamanda bize ne diyor? Ee, bizim için çalışabilme, kesp edebilme imkanı verilmiş. Estaizu billah, huvellezî ceale lekumul arda zelûlen femşu fi menâkibiha ve kulû min rizkihi ve ileyhin nuşûr. Huvellezî ceale lekum. Odur ki size kılan el arda zelûlen. Toprağı size emrinize verdi. Her türlü şekilde toprağı işletin. Yani burada toprak tabi bir cüzdür, bir parçadır, bir örnektir. Toprağı size emrinize verdi. Ziraatı ekin, yayın, efendim çalışın, meyvesiyle, sebzesiyle, değil mi? Ee, emrinizde, ev, evinizi yapın üzerine. Onun için onun rızkından yiyiniz.
Ve toprağın her tarafına açılın ve onun rızkından yiyiniz. Bir yer daralmışsa size başka bir yere gidin. Bir yerde rızkınızı bulamazsanız başka bir yere gidin. Bir işte, bir meslekte rızkınızı bulamıyorsanız başka bir mesleğe dayanın. Allah Teala size bu şekilde rızkınızı arayabilme gücü ve yeteneğini vermiştir. Ve o imkanı da vermiştir. Hem gücü yeteneğini vermiştir, hem o imkan. Onun için huvellezî ceale lekumul arda zelûle. Yani Allah da Allah Teala'dır ki yeryüzünü sizin kullanabileceğiniz şekilde ne yapmıştı? Sizin emrinize koydu. Ve yeryüzünde yayılın, gidin ve aynı zamanda onun rızkında yiyin. Ama neticesinde siz baki değilsiniz. Kendinize ait kabul etmeyin. O mal size emanettir. O toprak size emanettir. O toprak üzerindeki sizin saltanatınız, mal ve mülkünüz size emanettir. Ve ileyhin nüşur. Ona döneceksiniz. Peki orada döndük mü ne yaparız? Hesap veririz değil mi? Çünkü dünya ne içindi? İptila içindi, imtihan içindi. Hangimiz daha iyi amel ederiz diye ayet-i kerimede ifade edildiği gibi Mülk suresinde. Onun için biz buradayız. Ve amelimizi yapar. İnsanlarla olan muamelemizde, ticaretimizde, komşuluğumuzda, anne babamıza olan e, efendim aile içerisindeki sorumluluğumuza tutun. Bütün, bütün ama bütün dünyevi sorumluluklar dairesinde neyiz? Bir imtihandayız ve ileyhin nuşur. Biz ona döneriz. Şehvetimden, şehvetimizden sorgulanacağız. Servetimizden sorgulanacağız. Makamımızdan sorgulanacağız. Şöhretimizden sorgulanacağız. Ve muamelemizden sorgulanacağız. Bütün bunlar sorgulanacak. Kıyamette çağırırlar, sorarlar. Onun için ne yapacaksın? Kâle Allahu Teala ve emur ehleke bis salati vestabir aleyha. La nes'eluke rızkan. Nahnu nerzukuke vel akibetu lil muttakin. Ev lit takva. Vel akibetu lit takva. Şimdi ayet-i kerime garip. Ve emur ehleke. Kendi aile çevreni, sorumluluğu altında olan insanları, onları davet et. Onları çağır. Neyle? Bir salat. Namazla. Namaz, ubudiyetin soğuk mührüdür. Kul olmanın soğuk mührü namazdır.
Yani biliyorsun nüfus cüzdanlarımızda bir soğuk mühür var. Nerenin vatandaşı olduğumuza dair. İslam ümmetinden olduğumuza dair soğuk mührü de bir Müslümanın nedir? Namazdır. Soğuk mührüdür. O hatim olmazsa onunla bilinir. Onunla bilinir. Onun için namaza çağır derken namazdır ki bizi sosyal hayatta da bütün kötülüklerden, münkeratlardan, fuhuşatlardan alıkoyan. Çünkü odur ki inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namazdır. O zaman bunun altında sanki sen aileni, çevreni namazla memur et ki onlar hakiki kul olsunlar, zarar vermesinler, doğruyu yaşasınlar, İslam'ı yaşasınlar ve hakikaten toplumda faydalı olsunlar. Tabii ki bu da kolay değil o. Vastabir. Bu da sabırlı ol. Yani onlara efendim hareketlerine, tavırlarına, kabulüne, ademi kabulüne, yani kabul olmamasına karşın ne olacaksın? Sabırlı olacaksın. Yani bu efendim namaz hükmüne, namaz davetine ve namazı kılınmasına, ibadetin yapılmasına. Bütün bunlara ne olacaksın? Sabırlı olacaksın. La nes'eluke rızkan. Biz sizden herhangi bir rızık istemiyoruz. Bunu yaparken de herhangi bir karşılık istemiyoruz sizden. Yani bizim sizin rızkınıza ihtiyacımız yok. Bizim sizin elinizdeki servete, mala, mülke, makama, şöhrete, şehvete ihtiyacımız yok. Biz size verdik çünkü. Nahnu nerzukuke, çünkü biz sana verdik onu. Yani denizden avucunda bir denizden avucunda bu kadarlık bir su varsa ben senden ister miyim? Zaten deniz sana vermiş. Avucuna bu kadar vermiş. Veyahut da parmağın, zaten ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi öyledir. Parmağı daldır çıkar diyor. Bu kadar diyor. Suya daldırıp çıkarman kadardır bütün senin dünyadaki hayatın, servetin. Bu kadardır diyor. Bu. Suya daldırırsın, çıkarırsın. Allah'ın kudreti, Allah'ın sana rızkı verilmesinin karşısında diyor, bir parmağı suya daldırıp çıkarması ne kadar tutmuşsa o kadar. Sana verilen pay o kadar. Peki bundan dolayı sana ihtiyacı olan var mı? Haşa ve kella mümkün, mümkün değil. Allah Teala'nın sana ihtiyacı yoktur. Senden bir rızık da istemiyor. Ki başka bir efendim hayatta da yine de bir o kurban kesiminde onun kanından, etinden veyahut da kemiğinden herhangi bir şey bize gelmiyor. Hepsi sanadır. Sen kurbanı keserken bana ne kanından ne etinden herhangi bir şey yok. Ben faydalanmıyorum. Sen faydalanıyorsun. O senindir. İbadettir ve kulluğunu yerine getiriyorsun.
Vel akibetu takva, muhakkak ki akibet takva, yani gelecek ve aynı zamanda geleceğini tayin etmede güzel hayat ve yaşam takva ehli olanlardandır. Allah'ın korkusuyla yaşamlarını sürdürenler, Allah'ın korkusuyla yaşamlarını sürdürenler, Allah'ın korkusuyla yaşamlarını sürdürenler incitmezler, üzmezler, hakka geçmezler. Allah'a kullukta gerçekten samimidirler, ihlaslıdırlar ve kulluklarını yerine getirirler. O nedenle ayet-i kerimede sana kimse muhtaç değil. Çünkü rızkınızı biz tayin ediyoruz. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha liye ve lekum ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi sadatina'l kiram. El Fatiha.